With you in the middle.
Misyoner misiniz lan siz? Misyoneriz amına koyayım. Atlar atlar toplar adamı siker atar ulan!
Birader adamların hangisini öldürdün?
İsteyerek mi öldürdüm Altan?
Bu iki ibneyi alçıya bulayıp peşine iteceğim.
Biz şimdi bu cesedi neremize sokacağız Gürkan?
Manyak. Senden bulmanı istediğim iki kişi var. Gömemeyip kaybettikleri bir ceset var.
Ambulansların efendisi burada buyurun. Beyni patladı beyni.
Nerede lan o hayvan eti yemişler?
Hemen kıyafetini giyip cenaze arabasında alıp kaçtılar abi.
Altan, karının menbaına düştük biraderim. kırk yıllık Romalıyım, böyle sütun görmedim.
Damsız almıyoruz kardeşim.
Ama biz papazız. Bizde dam günah.
Lan ne lan böyle? Amcıklar Haçlı ordusu gibi dolaşıyor lan ortalıkta.
Adamlar çok profesyonel patron. Bizi bu bir tuzaklarıyla etkisiz hale getirdiler.
Bu Haçlıların son seferi olacak. Hepsini Anadolu'ya gömeceğiz.
Biz de Noel Baba'nın torunlarıyız abi.
Ne Noel babası?
Sakallı var ya hani göbekli ho ho ho.
Sikiyim. Hani sen bizi koruyacaktın?
Geri zekalılar. Dışarıda bir sürü silahlı adam var. Sizi nasıl koruyayım?
Ben sana dedim ya, garanti sikecekler bizi.
Abi!
Beyler, hanginiz çok pişmiş istemiştiniz?
Abi ben lezbiyenim. Ben et yemem. Senin yapacağın planı sikeyim ben Gürkan!
Tabii tabii. Kıçı kaşınan keçi çobanın asasıyla oynarmış.
With you in the middle.